Sen bekle.
Neden benimle böyle konuşuyorsunuz? Ben sadece Bondita'ya yardım ediyorum. Neden bana kızıyorsunuz ki?
Bize çok iyiliğin dokunmuştu. Ve endişelenme. Bize harcadığın vaktini iyi bir ödemeyle karşılayacağız. Efendiler hesaplarını tutmada oldukça iyidir. Ayrıca sen benim seni neden durdurduğumu gayet iyi biliyorsun.
Ben o kadar akıllı mıyım sizce? O kadar olsaydım o zaman şeyle evlenirdim. Her neyse. Bana siz açıklayın. Eğer Bondita'ya yardım etmemle bir sorununuz varsa...
Gerçekten mi? Tamam. Söyle bakalım. Gelinime yardım mı ediyorsun yoksa dibe mi çekiyorsun? Onun senin parmağından tutmasını ve hayattaki her şeyi senden öğrenmesini istiyor musun? Ve gerçekten de bu senin isteğinse, bakalım ben istiyor muyum? Bu Bondita ve ailesine haksızlık olmaz mı? Hem Anirudh'un evlenmesine rağmen her gün evimize gelip duruyorsun. Millet ne der buna? Bu senin itibarına nasıl etki eder? Olmaz. Bu sebeple Bondita bundan sonra görevlerini ve ev işlerini kendi başına halledecek. İşte o kadar, tamam mı? Artık Bondita, Roy Chaudhry'lerin gelini olarak anılacak. Bunu bir yere yaz ve sakın unutma. Yakında Bondita kendi başına yemek pişirebilecek. Sonra da bu yemeği ailesine ve kocasına servis edebilecek. Anladın mı bunu? Bize bakacak ve bu evin hanımı, bu ailenin gelini olacak. Bondita'dan çok iyi bir Roy Chaudhry olacaktır. Anirudh'un karısı, evimizi çekip çeviren kişi ve bizim en iyi talihimiz. Bir geline ihtiyacımız vardı ve onu gelinimiz olarak aldık. Artık senin de bu hayatta ne yapmaya ihtiyacın olduğuna karar verme vaktin geldi. Hayatın boyunca yapacak iyi bir şey seç. Ancak o zaman doğru bir yerlere varabilirsin.
Ama neden Pari ablayı yolladınız? Beni eğitmek onun görevi değil miydi yani?
Sana bir şeyler öğretecek başka kimse yok mu?
Ama onun bir şeyler öğretmesini istemiyor musunuz?
Başkası bir şeyler öğretemez mi?
Başka kim öğretebilir ki? Pari abla gibi kim var ki burada?
Niye kimse olmasın? Bir ev hanımı olmayı ben sana daha iyi öğretirim. Evi nasıl çekip çevireceğini de öğretirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.